Abi düz tornavida lazım. Bu orayı ağzı
Ben
Düz tornavida bende yok.
kaldı.
Bıçakla yapsana hayatım büyük bıçakla.
Olmaz. Açılmaz.
Ne oldu?
Açamadın mı?
Ağzı öldü gitti.
Yok yok bıçakla hiç olmaz. Kaldırmaz onu.
Şu şey ya.
Ne arıyorsun? Onlar hiç olmaz Hatice.
Şöyle bir
Hüseyin Yıldız da onun ucu. Yıldız da doğru.
E, olmuyor tutmuyor.
Ben beş dakikada taktım ha onu.
Şimdi belki sıkarken Hüseyin daha çok sıktıysa.
İşte açamıyor. Zaten o vida da bozuk.
Olmaz dedik. Hatice'nin kurban yüzme bıçağıyla oldu.
Aynen öyle.
Nereden buldun?
Çünkü devşanlar açar mıyım
Deri yüzme bıçağı o.
Tamam.
Arkadaşlar devşan.
Ölüyorum.
Hadi.
Şunu.
Bence lastiği tam yapmadın aşkım.
Tersi düz mü var?
Ters mi yaptın acaba?
İki tarafı da aynı görünüyor.
Bak orası daha yüksek, orası alçak. Bir dakika dur bakayım. Öyle değil. Nasıl olduğunu bilemezsin ki oradan bilirsin. Dur.
İşte düz.
Öyle koy bakayım. İyi sıktığın zaman sıkıştırır onu.
Yanlış.
Abi yenge Kral Şakir'i seviyor mu?
İzlemedi ama denesin bakalım.
E, bir açtık istiyor yani.
Tamam.
Defne sen bana bir şey söylemen gerekiyor. Bir şey olabilir misin? Mesela öğretmen bir şey gönderdi mi kızım?
Ne? Ne?
Ne ne diyor.
Ne göndermiş olabilir?
Bu ne pastası Esra ya?
Ben yaptım işte.
Deneme.
Ney bu? Ben yaptım oldu dedi yani.
Kek, kek üzerine bir şeyler işte. Bu çikolata yaptım, çikolata sosu yaptım.
Tart.
Tart gibi bir şey.
Tart gibi. Ya tart değil de kek olmuş.
Tart kalıbı işte.
Hello.
Tart yapamıyorum. Onu daha beceremedim.
Hello herkese kızlar
Ne yapmış? Hello de.
Hello.
200 abone yapmayı bizi unutmayın. 200 olalım artık. 186'da kaldık, donduk kaldık. Abone olup like atmayı unutmayın.
Evet abone.
Mertefe böyle yap.
Böyle nik nik.
Abone olmayı unutmayın. Niye? Gel.
Lan bu cipsin tadı çok güzel.
Nerede be?
Makine bitti.
Evet.
Gel cidden gel.
Kaybetme sakın o arabayı.
Abi bir yerden yine şey yapıyor, atıyor.
Contasını atıyor.
O zaman değiştireceğim onu.
Hmm.
Gel hadi gel.
Anladım.
Elim gelemem.
Ben geleyim abla, ben geleyim ben.
Bak orada şey var.
Ben geleyim, ben geleyim, ben.
Ama bu sefer çok havada kalmış. Niye öyle havada kalıyor o kadar zaman?
Ben de yaptım da böyle havadayken hadi.
Gönderiyorum suyu.
Gönder. Lan göndermiyor muydun sen su?
Yok.
Ulan bize su akıtıyorum diye bekliyoruz ya.
Bak su akıtıyor. Bak görüyor musun? Ama işte az suyla anlayamazsın ki o minicik sızar gider.
Tamam. Tamam şimdilik öyle yapsın. Şimdilik öyle yapsın. Yarın komple işe alacağız onu takma alacağız. Contası tutmuyorum. Hem contası tutmuyor. Şu conta var ya. Bu conta tutmuyor. Bir de senin bu ne ya?
Hüseyin ben bunu yeni aldım ya.
Ne zaman aldın ama?
Ben bunu yeni aldım.
Şu sen şunu aldın.
Hayır başını da aldım.
Şunu da mı aldın?
Evet hep birlikte aldım.
Hello.
Mertefe araban çok güzelmiş. O arabayı kim aldı sana?
Mehmet amca. Güzel Mehmet amcam.
Alaaddin'e sihirli lambayı kim aldı?
Gel.
Sonra gitti kendine sattı.
Neden?
Motor aldı.
Mehmet amcam çekti beğendi. Ne oldu ya?
Merve ver bu benim olsun. Ver. Ver benim olsun. Kim aldı sana onu? Kim aldı?
Göster. Elini göster. Yıkap. Yıkap. Beni niye çekiyorsun?
Beyefendi, Mertefe Bey. Mertefe Bey. Mertefe Bey. Bak ya bak. Televizyon izleyeceğim diyor. Bana bak. Sana sana bir şey söyleyeceğim. Çok önemli.
Bu. Ay ne oldu? Hepsi. Ay oturmasın gibi. Öpüyorsun abi. Aa, öpeyim.
Öp öp. Merve öp beni.
Telif yemezsin ki.
Öp vereyim. Öp vereyim. Oh al. Aferin. Mehmet amca da. Mehmet amca da. Yap öpücük. Öp vereyim. Öp. Mehmet amca öp vereyim. Öpücükler yap burada. Hmm, hani yapacaksın? Niye? Hmm, evet.
Beni çek bakayım lan.
Evet arkadaşlar. Mehmet amca.
Ben herkesi çekiyorum beni çeken yok. Halbuki Alaaddin'e sihirli lambayı
Mehmet yap yap ya.
Mehmet amcam sattı.
Gitti kendi bir motor aldı ve gitti geçti.
Tapmarina.
Submarina.
Sambalina. Nik yap, nik yap, nik yap, nik yap, nik yap, nik. Abi git çektir, abi çek çek. Nerede çek? Dik takma, dik. Arkadaşlar lik yapıyor bak.
Mertefe iyi yap.
Ben hi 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 yap çıktı, hi yap çıktı.
Ben. Ver bakayım.
Hi.
Ato.
Ben hi yap çıktı, hi yap, hi hi yap çıktı, hi yap, hi hi yap çıktı vereyim. Hi yap, hi yap, hi yap, hi, hi yap. Yapayım. Eyvallah, bye bye.
Nerede? Adam çıkardı mı onu?
Yok bu farklı bir cihaz. Farklı bir modeli bence.
Bak orada 12 görüyor musun? Şurada.
Hı hı. Aha işte su, şu istiyor Hüseyin kalk bakayım. Kalk aha şu.
Ha, Hatice her şeyi biliyor. Hatice bundan sonra seni çağıracak.
Ya ne o aşkım ya?
Bundan sonra seni çağıracak.
Dur kalk da bayı bakayım ama.
Dur bakayım ya.
Şöyle mandal gibi bir şey.
O parçayı çıkardıysanız sonra diyor geri takmayın. Taktıysanız çıkarmayın.
Şimdi bunlarda su aldığında otomatikmen emniyet kilidine giriyor. Hatice o videoyu göster bak.
Bırakın Hasan yapsın onunla ilgilensin. Yapmayın sonra.
Bak abi şu.
Yok yok. Bizimki de öyle olmuştu.
Bizimki de öyle oldu. Adam böyle bir şeyi kaldırdı, emniyeti açtım dedi.
Bak. A- Aynı şekilde bak tık diye adam açtı bizdekini de tık diye açtı.
Bak. Evet.
Burada bir kablo var. Gördünüz mü diyor. Gördüm. Sökmeyin diyor. Söktünüz mü diyor.
Geri tak
Söktüyseniz geri takmayın.
Bak suyu görünce şişen büyüyor. Yuvarlak bir şey varmış.
Evet.
Su geliyor. O parçayı da biz yedek olması.
için gelen servisten aldık.
Ne bu arıtma cihazı mı?
Parça küçücük.
Hmm.
Ama suyu gördüğümde şişiyor ki.
Bak.
O tarafa da bakayım mı Yusuf?
Yani şu kadar oluyor. Ve buradaki şu görmüş olduğunuz mangalı havaya kaldırıyor.
Çaldıklarım görünmesin.
Nerede duruyor bak bakayım oraya.
Ne oldu?
Ağzım var ya mahvetti.
Filtre böyle kırmızı beyaz
Ne o?
Badem.
kabloların altında duruyor.
Çok kötüymüş ama bir tadı bu. Bir daha badem yemem.
Havaya kaldırıyor.
Diğerleri idare eder de. İyi değil ama idare.
Badem çok kötü bilmiyorum. Hatice çok güzel diyor. Kıtır kıtır diyor.
Kız benim badem kıtır kıtır da abim aldığım.
Hı.
Şişiyor arkadaşlar.
Hatice o kadar eğilmesem acaba?
Şişince şu mangalı havaya kaldırıyor.
Dur bir şey olmaz.
Şu an su geliyor.
İnşallah bana yıldır.
O parçayı da biz yedek olması için gelen servisten aldık. Şöyle bir parça küçücük.
Şöyle eğsem düşüre miyiz?
Ama suyu gördüğünde öyle bir şişiyor ki kocaman oluyor. Yani şu kadar oluyor. Ve buradaki şu görmüş olduğunuz mangalı havaya kaldırıyor.
Ay su gibi ama burası.
İşte o su olduğu için.
Aynen.
Burayı kuruladıktan
Su girişinin olduğu yerde. Dur bakayım bir.
buradaki şişen parçayı alırsınız.
Bizi çekiyorlar ya. Anne bak, bak bizi çekiyor. Amca bizi çekiyor. Bak bizi çekiyor.
El sallayın bitirelim hadi videoyu.
Merhaba el salla, el salla.
El salla el salla.
El salla.
Görüşürüz arkadaşlar. Like.